Bu arada selam. Ama internetim bir dakika bakalım. Bu arada selam. Ama internetim düzeldi galiba. Bir dakika. Galiba düzeldi. Bu arada yayına like atarsan sevinirim. Ama internetin daha iyi çektiği bir yere gitmem lazım. O yüzden bir dakika. Hemen şöyle. Tamam. Geldim. Ses düzeldi galiba ama bakayım yine de. Ses düzeldi galiba ama bakayım yine de. Ses düzelmiş. Tamam, çok güzel. Bir dakika. Tamam, Minecraft'tan devam mı edeyim yoksa farklı bir oyuna mı gireyim? Mesela ne olur? Brawl Stars var. Ee, başka ne var diye. Dur, kapakta anlarım. Brawl Stars var. Minecraft var. Bir de başka istediğiniz bir oyun varsa şey yaparım yani. Benlik bir sıkıntı yok. İn, indirebilirim yani. Ama hangi oyuna girsek ki? Bu anketi nasıl açıyorlar ya? Ben açamıyorum mesela. Sohbet filtresi, topluluk denetimi. Buradan mı açılıyor? Herkes. Yok. Topluluk varsayılanları.
Düzelmiş. Tamam. Ne yapsam ki ya? Çok kararsız kaldım şu an. Bu niye açıldı kendi kendine? Tamam, Minecraft'a giriyorum o zaman. Ya da Brawl Stars'a mı girsem? Tamam o zaman bir, bir iki de el Brawl Stars atıyorum ben. Sıkıntı yoksa sizin için de atıyorum yani. İsmim, ismim Yiğit. Yaşım on iki. on iki yaşındayım. on ikiye girdim. Tamam, Minecraft'a giriyorum o zaman. Şu an giriyorum. Girdim. Benim kıyafetim niye böyle ya? Bir dakika düzeltmem lazım. Tamam. Düzeldi. Takımsız Yiğit. Tezgah sonra. Ee, hangi takım? Çok fanatik değilim. Öyle maçtan maça değilim öyle ama ben Fenerbahçe tutuyorum. O da neden? Babam tutuyor diye yani. Tam, tam babam tutuyor değil de ben de Fenerbahçe'yi Fenerbahçe'yi seçtim. Çocukluğumdan beri de Fenerbahçeliyim işte. Küçüklüğümden beri o kadar. Minecraft. Ama. Hayır, İstanbul'da değilim. Yok ya, niye vazgeçeyim ki zaten? Bu evde ne kadar büyük ya. Bu evde yaşanmaz ki. Ben de Fenerbahçeliyim. Helal be, işte Kanarya'nın gücü. Kimle var? Ben tam takip etmiyorum ki maçları. Ya önemliyse takip ediyorum mesela ama öyle çok da değil. Okula gidiyor musun? Evet, gidiyorum. Ya on iki yaşındayım. Nasıl gitmeyeyim ki? Adana Demirspor yeneriz ya bence. Yeneriz yeneriz. Çok zor olacağını zannetmiyorum. Ya önemli de. Mesela tabii bazı maçlar ayrı oluyor. Mesela Galatasaray.
Beşiktaş. Öyle maçlar daha ayrı oluyor. Adana Demirspor da önemli tabii. Ama diğer takımlar da önemli de onlar daha ayrı. Ee, mesaj. Dur, daha bir mesaj gelmişti. Onu okuyamadım ki. Neydi? Ha, hangi meslek olmak istiyorsun? Tamam, hatırladım. Hangi meslek ol- olmak istiyorum? Düşüneyim be. Şey, şeyin maaşları azalabilir aslında yazılım mühendisliğinin ama o olabilir. Ya da öğretmen olmak isteyebilirim, bilmiyorum. Tam emin değilim. Ama öğretmenler de atanamıyor ki. Ne yapayım öğretmen? Yazılım mühendisliği olabilir. Neden olmasın? Bugün Minecraft bir nokta yirmi moduyla gelen Nerelisin? Nereliyim? O işler biraz karışık aslında. Nereli olduğumu söylemesem olmuyor mu? Bence sormayalım lütfen. Yani aslında söylerim de o işler biraz karışık işte. Polis karakolumu düzelteyim ben de. Polis karakolu. Ya ee, nereliyim? Söylerdim de biraz karışık o işler işte. Dolan başlı. Kafa karıştırıyor biraz da. Tak tak tak. Dur, ne yapacağımı unuttum ya. Ha, ha. Dolaşmaya gelmedim ki buraya. Şimdi nasıl desem nasıl desem ki? Şöyle diyeyim, bir dakika. Şimdi nereli olduğum baba tarafına göre belirleniyor. Baba tarafında genel olarak öyle öyle diyebiliyorum yani. Bana öyle öğretildi. Ee, ama işte o mevzular karışık oluyor biraz da bize. Şöyle karışık. Nasıl anlatamıyorum ki işte. Nasıl anlatacağım bir cümle bulamıyorum. Yoksa söylerim. Ee, ben Ankara'da doğdum ama şu an Kırıkkale'de yaşıyorum. Masa nerede ya? Masaya geçtim mi yoksa?
Bugün de uzun video atamadım ama yarın gelebilir belki. Yarın. Evet. Şehri de tamamladık sayılır sonuç olarak. Yarın gelebilir belki, belki evet. Masa nerede ki ya? Ben göremiyor muyum ya? Ha, burada. Buldum sonunda. Edit yapmak çok zorlamıyor ama editi beklerken canım çıkıyor. Yani edit yapıyorum. Videoyu yüklerken canım çıkıyor. Bekle, bekle, bekle. Baya megabyte de kaplıyor. dört K çözünürlükte yüklüyorum. Ona rağmen dört yüz seksen p'ye düşürüyor YouTube. O da sıkıntı mesela. Sıkıntı yani. Ben Survival'a geçeceğim. Sıkıldım ya. Ama şunu da yapayım da. Masa nerede? yirmi beş. Vay. yirmi beş yaş. Masa. Mavi sandalye. Şunu ekle. Ve bir sandalye daha lazım. Şunu alalım. Teşekkürler. Sağ ol. Şuraya şey mi koysam ki? Teşekkürler. Sen de kendine iyi bak. Tamam. Burayı yaptık. Son olarak da burayı yapalım. Burası neresi ki? Buraya şunu koymak istiyorum. Hayda, bu ne oldu ya böyle? Çok garip.
Şuraya da sandalyeleri koysak tamamdır. Allah olmadı. Yanlış yaptık. Neyse bir şey olmaz. Ha, çok dar oldu ya burama. Hücrem bura mesela çok garip yani. Çok karmaşık oldu. Baksanıza on beş tane kapı, çok garip bir şey. Boş verelim bunu bence. Neyse ben bu dünyadan çıkıyorum ya. Sıkıldım ama şuradan mı çıksam ki? Şuradan çıkayım, evet. Dünyam, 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 dünyam. Aga be. Dur dur. Şu dünyaya girmek istiyorum. Bu dünya şeydi. Vardı ya, Baba on beş kırk beşin gizemli dünyasına girdim videosu. O dünya işte bu. Benim videolarım kurgu. Onu zaten akıl ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Videolar kurgu olduğu için arkasından bu geliyor zaten. Vay canına adamım. Nitroksin mi? Sen de dalga mı geçiyorsun? Oo! Acaba yayında video mu çeksem? Yani nasıl olacak? Yayında yapacağım. Sonra ekran kaydından tak falan işte. Lan evler nereye gitti? Evler vardı burada bir sürü. Vallahi evleri bulamazsam çok çok kötü olacak. O kadar uğraştım o evleri vallahi. Lan evler yok. Evler nereye gitti? Hayda. Gel bakalım sen bu işin içine. Ne yapacağız? Neredeydi ya? Çaprazda mıydı? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Yanlış dünyaya falan mı girdim ben acaba? Oo bir dakika, ben eski eski yani videomdan koordinatları bulabilirim ama ben koordinatları nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Sıkıntı orada. Nerede ya? Hayda, kaybettik galiba. Ama hemen umutsuzluğa kapılmayalım. Aa vallahi buldum. Yemin ederim buldum. Şu iki ev için ne kadar uğraştık ya. Allah'ım. Şu kadar iki ev için. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şöyle kapıları açıyoruz. Hoppala cippala. Gizli yer nerede? Aa burada. Gizli yer su altı gizli yeri. Bayağı iyi bura. Burayı bence bayağı iyi tasarladığımı düşünüyorum. Ev yapamadım. Evi çok iyi yapamadım. Ama yeraltı sığınak vallahi iyi oldu bence. Baksanıza. Nitroksinleri de koyalım. Video için lazım oluyor sonra. Grinoksin. Çok garip. Hem bu ne ya?
Bu ne? Ben bunu ne ara koymuşum hiç hatırlamıyorum. Çok garip bir şey. Kır bunu. Hayda. Grinox'u içtik yanlışlıkla. Arkadaşlar ne oluyor? Çok garip bir şey var. Çıkalım buradan. Bir de Bobby on beş kırk beşin evine bakalım mı? Televizyon. Çık buradan. Tamam. Süzüldüm adeta bir kartal gibi. Burası bomboş. Ama ev güzel. Evin içi güzel ama dışı güzel değil çok sanki. Çünkü çok iyi ev, ev yapamıyorum yani şahsen ben bence. Video konusu bulamıyorum. Çok zor. Yani Discord da kapandı. Discord kapandığı için bulamadım. Arkadaş vardı Discord'dan. Onu da çekiyordum. Şu an yok. Discord kapandı çünkü. Brawl Stars mı çeksem acaba arada bir? Olabilir, neden olmasın? Arada sırada çünkü video fikri bulamıyorum. Hem güzel de olabilir. Ben bayağıdır bir Brawl Stars oyuncusuyum. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarından. Ama şu an çok oynamıyorum. Sarmıyor ya. Güzel değil çok. Ayda bir giriyorum yani, öyle bir şey. Çok girmiyorum. Girmiyorum. Neyse bu dünyadan da çıkalım. Hatta bir dakika. Minecraft'tan çıkacağım ben. Şu anlık. Tamam. Ne oynasak ki acaba? Brawl Stars. Onu oynamayalım ya. Ya da bilmiyorum. Benim cihazımda ne oyunları vardı ya? Bakıyorum. Bu vardı mesela. Bu iyi. Lan burada reklam çıkıyor ama ya. Onu unuttuk ya. Hayda. Bir dakika, reklam çıkmaması için bir engel aldık. Karakterimin tam şu yan kısmında bir şey var ama onu yapamıyorum. Şu gri bir şey çıkıyor. Yeni bir karakter mi tasarlasam acaba? Şu ağız kısmını lan yanlış yaptık hayda. Ağız yapmaya gerek yok bence ya da boş verelim bence. Valla şu an kadar en detaylı taşıdığım, yani taşıdığım ne ya, yaptığım karakter. Uğraştım ya bence bayağı şahsen. Güzel değil mi? Bence güzel. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Oha, on sekiz dakikadır da yayındaymışız. Neyse, çok önemli değil. Ara tatili nasıl olsa. Relax babacan, relax. E ne yapsak ki burada? Bakayım mı karakterin eksikleri varsa.
Eksik. Aa, şunu yapabilirim. Ten rengi şimdi şunu tamam. Şuradan şöyle hafif bir, ama dediğim bu değildi. Ha, dediğim aynı bu. Böyle hani tıraş edilmiş şeklinde sanki. Bir hava kapılması. Hava kapılması ne alaka? Böyle hava versin istiyorum ben. Mesela olabilir. Oldu bence. Böyle bir denesem mi ki? Dur şuraları da hemen tıraş edelim. Yok, yanlış yaptık. Buna yapacaktık. Vallahi billahi yüzü gözü açık açıldı ha.